Çılgın kurbağa başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bugün çılgın kurbağayla çılgınlıklar yapacağız. Düşüyor yalnız bu.
En büyük çılgınlığımız yere ağız üstü yapışmak.
Kalk dostum. Kalk. Aynen bak, şıbıdık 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 şıbıdık. Buradan şehre giriyoruz ve bugün şehirden kaçacağız. Normalde şehirden kaçma diye bir olay varmış, biliyor musun?
Aa.
Biz bilmiyorduk bak. Nasıl hızlı yürüyor. Şıbıdık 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 şıbıdık.
Ya. Şıp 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 şıp.
Böyle yavaşlatabiliyoruz. Şıbıdık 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 şıbıdık.
Şıp şıp gitsin. At bizi şuradan.
Şimdi buradan hızlı bir şekilde bir arabaya gideceğiz. Bugün canlar bir domuz süreceğiz.
Aa!
Domuza bineceğiz ve şehirden kaçacağız. Canlara göstereceğim.
At bizi en uzağa.
Hop.
Evet. Woo! Ay. Nereye geldik?
Şu an çok ilginç bir şey oldu.
Nereye geldik?
Ben bu şunu yapabileceğimi bilmiyordum.
O <laughs> Otogara geldik. Otogar ne?
Otogara diyorum. Hayır. Şeye geldik. Araç park yerine.
Otoparka geldik.
Şu an canlar şıbıdık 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 yine gidiyoruz. Araç süreceğiz diye düşünüyorum. Aynen. Geç dostum. Bunun üstüne çıkmak istiyorum bak. Bugün dediğim gibi şehirde gizli bir domuz varmış köşelerin birinde.
Ya şu kapıyı kapat.
Ve aynı şekilde gizli bir kaçış varmış. O kaçışa gideceğiz canlar.
Yukarı ama yukarı çıkıyoruz.
Şu an bu yukarıya da bakmak istiyorum. Öncekinde bakamamıştık. Hazır bu kadar çıkmışken bence bakalım. Ya bu kadar çıkmışsın, en üstünü görmek istemez misin?
Tersinden tersinden bir şey gelecek. Bir araç gelecek.
Hayır, gelmeyecek bence. Aa, üst tarafı da otoparkmış.
Gidiyoruz. Yukarıda bir araba daha var. Ha, bu daha güzelmiş.
Aynen. Bunlardan birine de binebiliriz ama şu an hızlanıp uçmak istiyorum canlar.
Hacı Muro gibi.
Hızlanacağım, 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 hızlanacağım.
Allah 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 Allah.
Aa,
Nereye geldik ya? Karşı binanın çatısına uçtuk.
Aa çok güzel.
E burada hobidik hobidik.
Hiçbir şey yokmuş gibi buradan. Oo, basket girecek mi?
Hop.
Basket girecek mi? Basket girecek mi? Son anda bir üçlüyü kaçırdık canlar.
Yeah. Ağzımızın üstüne yapıştık yine.
Bak. Hop basket. Hadi dostum, yapabiliriz. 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 Yapabiliriz.
Hadi içine otur, otur vereceğiz ha.
Yapabiliriz. Yap Hayır ya.
Hayır olmadı.
Bir tane daha denemek istiyorum canlar. Basket bayağı yapabileceğiz gibi hissediyorum çünkü.
Hoppa.
Hop.
Evet.
Gel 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 gel. Ayar
Yaklaştık. Hayır olmadı.
zormuş. Bu basket zormuş. Şimdi canlar farkındaysanız bu şehrin üstünde koca koca duvarlar var.
Evet ya, burayı nasıl aşacağız?
Bu koca koca duvarlardan aşılmıyor. Bildiğim üzere yani çıkmanın bir yolu yok. Ama orada bir geçit mi var? Aynen.
Nerede geçit var?
Şuradan çıkabiliyoruz, tamam. Şu yukarıda gördüğün koca koca duvarlar var ya, oraları açacak bir kapı gördüm ama o kapının nasıl açılacağını bulamadım kesinlikle. Yalnız şöyle söylüyor yapımcı. Buradan bir çıkış varmış. O çıkışı bulacağız bugün.
Nasıl?
Bilmiyorum, bulacağız.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Aa, alt taraf hala yapılmamış. Demek ki güzel yerler yapacaklar. Girebiliyor muyum?
Açılmıyor.
Giremiyorum.
Hayır. Kapılar açılmıyor. Kutular patlamıyor.
Bu kutuları bir şekilde kırmam lazım ama bilmiyorum nasıl kıracağımı.
E şıp şıp geziyoruz biz bütün şehrin ortasında.
Şip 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 gezeceğiz. Canlar bakın burada bir kapı var. Kurbağanın da rengini değiştirdik ayrıca, bu daha güzel gibi bak. Gerçek kurbağaya benziyor.
<laughs>
Şimdi hızlı koşabiliyor bu kurbağa ayrıca.
Koş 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 koş.
Şıp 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 bak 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 çat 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 çat.
Bak orada şıp şıp geliyor. Aa, ağzımızın üstüne düştük.
Bırt yaptı. O yüzden düştük.
Hadi ya, burada yapınca mı düştük?
Şu an bak burada bir kapı var. Bu kapıyı açmak için bayağı uğraştım canlar. Nasıl açıldığını bilmiyorum.
Ayrıca burada sanki bir gösteriyor gibi nasıl açılacağını bak.
Bir şeyler yapacağımızı mı söylüyor? Anahtar falan mı bulacağız?
Aynen bak. Bir şekilde diyor açmam gerekiyor. Bağlantısını kurmam gerekiyor ama bölüm arasında ne kadar uğraştıysam da bunu açamadım. Bağlantısını bulamadım. Ayrıca şurada bir şey var.
Ya.
Ee, araba var.
Ay.
Da bırt yapmaz mısın dostum?
Hadi yapıyorsun, düşme bari.
Ve bir şey deneyeceğim.
Ağzının üstüne düş.
Arabaların üstüne uçtuğum zaman patladığını biliyorum. Acaba gerçekten patlıyor mu? Yani duydum.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdi gidip bir arabanın üstüne uçmam lazım.
Hey, bu arabadan da her yerde var. Birinin üstü siyah, birinin üstü beyaz.
Değil mi? Daha sonra da canlar gizli yeri bulmaya çalışacağız. Ya da önce gizli yeri bulmaya çalışalım bilmiyorum. Arabaları patlatırız ama gizli kapı kenarlarda olabilir. Bir dakika. Kenara gidebiliyor muyum böyle?
Bu kapı hangi kapı?
Bir gizli bir çıkış kapısı varmış. Öyle düşün.
Ama nerede?
Bilmiyorum. Nerede bilmiyorum. Gizli bir çıkış kapısı varmış. O gizli bir çıkış kapısını bulacağız. Buraları bilmiyordum ben.
İstiyorum.
Bak buralarda farklı farklı yerler varmış.
Aa, parkur var, gördün mü?
Parkurlar varmış. Çok güzel. Bir de domuz bulacağız ve domuzu bulduk canlar.
Araba parkuru zaten. Aa, burada mısın sen tatlı şey?
Domuz kardeş, domuz kardeş.
Kardeş, hem de iki tanesiniz.
Geldim. Binebiliyor muyum üstünüze?
Vay.
Atmazsınız değil mi beni?
Bence şeyi var, oturacağı yer var. Hop, hayır binemedin.
Ha binebiliyorum.
He, diyor ki işte tamam diyor, kalk diyor.
Hadi de gidelim. Hadi şimdi.
Hadi sen hızlı gidiyor musun? Ama sen gitmiyorsun.
Böyle gideceksen biz gidemeyiz bence.
Ya ama kalkman lazım.
Dostum nasıl kalkacaksın? Emin misin? Seni sürebildiğime emin miyiz? Ne yapıyorsun şu an?
<laughs> Şu an şey gibi rodeo atı vardı yani, üstünde durmaya çalışıyorlardı falan.
Ha kalktı. Kalktı, çok güzel. Kalktı, çok güzel gidiyoruz bak. Hadi dostum gidebiliriz.
E tıkıdık tıkıdık mı?
Ha tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Domuzla tıkı tık tıkı tık gidiyoruz. Bu kapılardan bir yerde şey bu çıkış bulmamız lazım. Yani bir kenarında bir yerde bir çıkış olması lazım canlar. Çünkü yapımcı öyle demiş. Bir dakika burası.
Ah, gizli kapı bu muydu?
Gizli kapıyı bulduk. Domuzla birlikte çıkabilir miyiz? Domuz bize lazım olacak. Çünkü dışarıda arabamız var mı bilmiyorum.
Hadi. Hadi. Hadi gidemiyoruz.
Nasıl çıkacağız? Domuz sen gelir misin?
Hayır.
Domuz, domuzu nasıl çıkaracağım?
O gelmiyor ki, nasıl çıkartacaksın?
Bizi takip eder misin?
Hayır gelmiyor ki o.
Hayır ya. Ben nasıl çıkaracağım o domuzu?
Aa, dışarıda araba var.
Bu çok güzel oldu. Ben yoksa ne yapacağım bilmiyordum. Canlar etrafına bakacağız. Şimdi bu gizli şehirden kaçabildik en azından. Bak şehri böyle karantinaya almışlar. Ama biz gizli çıkışı bulup kaçtık.
Oo. Yaşasın.
Bu gizli şehrin bu büyük duvarların arkasında ne var çok merak ediyordum. Etrafını gezeceğim. Şu an burada bir şey yok.
E, hiçbir şey yok burada.
Burada da bir şey yok.
Şehirden çok uzakta bence. Kendi burayı şey yapmışlar, kapatmışlar. İçine bir şehir yapmışlar.
Aynen kurbağa şehri yapmış. Aa orada bir şey var. Dart tahtasına benziyor.
Aa evet, ileride şeyler var. Rüzgar gülleri var.
Rüzgar gülleri var. Etrafta farklı buna benzer şehirler var mı acaba? Baksana çok iyi değil mi ya? Araba süren kurbağa.
Aynen. <laughs>
Eee, şuradan dart oynayalım bir tane. Şehrin içine inşallah geri girmem.
Aa, kendimizi oraya mı atacağız?
Şehrin içine geri girmem umarım. Ondan çok korkuyorum canlar.
Girebilirsin böyle diyerek. At bizi içeriye. At, nasıl olsa çıkışı bulduk, at.
Hop. Hayır ya.
Burada da mı başarısız olursun ya?
Duvara çarptık ya. Daha hızlı olması lazım.
Şıpıdık şıpıdık gidiyorum. Burada da mı başarısız olsun? Canlar şuradan yolu takip et.
Ay.
Pırt yapmaz mısın lütfen kurbağa? Yolu takip etmek istiyorum.
Hadi yapıyorum, düşme bari ya.
Bence de o kadar mı <laughs> düşüyorsun?
Ya bırt yaparken bak, arabaya binerken bırt yap. İçeride kalırsa o koku çok kötü olur.
Şu an yolu takip edeceğim. Yol nereye gidiyor bilmiyorum.
İyice çirkinleşen ben.
Evet.
<laughs>
Şu an yolu takip edeceğim. Aa, burada şeyi göstermiş. Aynı şekilde dart tahtasını göstermiş ama bak buradan yol nereye gidiyor?
Bak o kapı, o büyük kapı var ya, oraya geliyor.
Ama biz dışına çıktık. Peki bu yol nereye gidiyor? Ya şehrin tamamen kapatmışlar canlar.
<laughs>
Karantinaya almışlar resmen. Çıkışa izin vermiyorlar.
Ya peki benim peki benim na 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 tuttu demem.
Ama biz isyan diyerek çıktık.
<laughs>
<laughs> İsyan diyerek çıktık ve şu an şehirden uzaklaşıyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bu yol nereye gidiyor? Bir yerde biter, hiçbir şey olmazsa çok üzülürüm.
Yani bence sonunda bir şey çıkmayacak.
Bence de sonunda bir şey çıkmayacak. Çünkü tamamen şehire yapmışlar her şeyi ve şu an hiçbir şey yok.
Uzun yola çıktık canlar. Uzun yolda araba sürmesi çok zevkli olur.
Aynen. Kurbağayla uzun yol. Müslüm Gürses açar mısın dostum oradan? Ya da kurbağa kurbağa vak dediği dinleyelim.
<laughs> Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Aa, minik kurbağa da olabilir. En sevdiğimiz şarkı canlar.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Şu an bizim sevdiğimiz en sevdiğimiz şarkı.
Aynen, derede de yüzmüyoruz, yolda gidiyoruz. Yalnız bizim kapılarımız niye böyle oluyor?
Aynen. <laughs> Kapılarımızın hiç ayarı yok.
Aa, ileride deniz var.
İleride deniz var. Yüzerim denizde diyordu. Yüzmeye gidiyoruz.
<laughs> Aldık mı bütün şeylerimizi? Simit mimit aldık mı?
Mayolarımızı falan aldık. Biz denize gidiyoruz. Kaçtık.
Havlu mavlu aldık mı?
Tatile gidiyoruz canlar. Oh. Bu yolda bayağı uzunmuş.
Aa, ay gerçekten gitsek ya, ne kadar güzel olur.
Ha, gerçekten yüzülebilecek bir yüzme şeyi varmış burada. Alanı varmış.
Oo, harika.
Ve orada şemsiyeler falan var. Şehrin dışına da alan yapmışlar canlar.
Ya çok iyi.
Ben buradan dümdük gireceğim.
Hayır.
Tatil mi?
Evet. Tamam, sakin.
Tamam.
Al, şezlongun tepesinde kaldık.
Araba orada kalsın. O gölge sağlıyor bize. Deniz. <laughs>
Yeah. E kaybolduk.
Ay yüzebiliyor kurbağa.
Huu, çok iyi.
İnşallah köpek balığı yoktur.
Yüzdüğümüzden emin misin? Sanki öldük gibi.
Yok yok gidebiliyoruz. Bak ellerimiz kollarımız bak bak. Hızlı hızlı gidiyor hem de.
E içeride ne var? Önemli olan o.
İçeride inşallah köpek balığı falan yoktur canlar. Şu an denizde kurbağayla birlikte yüzüyoruz.
Vay, çok iyi.
Of. Çok eğlenceli.
Dalgalarla savaşıyoruz şu an. Ya ne kadar iyi.
Ben yüzmek için güzel dalgalar yok. Denizin altında gözükmüyor ama bilmiyorum. Şu an kurbağa olarak yüzüyoruz. İnşallah köpek balığı falan gelmez dediğim gibi.
Yani gelirse de ham yapar, hayatımıza son verir.
Canlar eğlenceliydi bu bölümü. Bilmiyorum başka farklı şeyler varsa onları da incelemek istiyorum çılgın kurbağa oyununda.
Ya çok iyi.
Şu an denize kadar geldik ve şehirden kaçtık.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Bu da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.